Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay ve güzel bir model yapacağım. Modelimi buradaki renklerle yapacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Alt kısmını bu yeşil renkle yapıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. İpimi dönerek ortasından bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Şimdi yanında aynı şekilde yaparak devam ediyorum. Şimdi yanına iki tane zürafa yapıyorum.
Bir zürafa atlayarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. İpimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde sinek kanadı oluşturdum. İçine iki tane daha sinek kanadı yapıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Yanına da bir zürafa yaparak buradaki yaptığım ortasına koyduğum yapraklardan koyacağım. Alt kısmını bu şekilde yaparak devam ediyorum. Alt kısmından yaptım. Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. Beyaz ipliğimle bu ortadaki sinek kanadının içine batıyorum. Buranın içine 5 tane yaprak yapıyorum.
Sonuncu yaprağımı da yaptım. Bu şekilde elimle yukarıya doğru kaydırıyorum. Bu ipliğimi de tamamen kesiyorum. İğneme pembe ipliğimi taktım. Buradaki baştaki sinek kanadının içine batıyorum. Bu şekilde yukarıdaki beyaz yaprağın içine batıyorum. İlk yaprağın içine. Bu kadar boşluk bırakıyorum. Bir yaprak atlayarak diğer yaprağın içine batıyorum. Aynı şekilde böyle boşluk bırakarak tekrar bir yaprak atlayarak sonuncu yaprağın içine batıyorum. Şimdi sonuncu sinek kanadının içine batıyorum. Burayı biraz daha fazla bırakıyorum. Hepsini de bu şekilde aynı ölçüde bırakmaya çalıştım. Şimdi tekrar diğer tarafı çeviriyorum. Burayı çift kez geçeceğim üzerinin sık iğnesinin düzgün durması için. Battığım yerlerden tekrar batarak geçiyorum.
Elimi ayarlayarak aynı ölçüde olmasını sağlıyorum. Bu baştaki bıraktığım ipliği de altına alarak buraya da bir düğüm atıyorum. Şimdi tekrar diğer tarafı çeviriyorum. Bu ipliğimi de kesiyorum. Buranın içine sık iğne yapıyorum. Başa sıkıca güzel bir düğüm attım. Şimdi yanına 4 tane daha sık iğne yapacağım. Buraya 3 tane yaprak yapıyorum. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum şimdi.
Baştakiyle birlikte bir tane daha sık iğne yapıyorum. Toplam 4 tane oldu. 3 biraz az geldi. Buranın içine de 3 tane yaprak yapıyorum. Yanına tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar yanındaki boşluğa batıyorum. Burayı da aynı şekilde sık iğnelerle ve üzerine yaprak yaparak devam ediyorum. Buralara 4'er tane sık iğne yapıyorum. Üzerine 3 tane yaprak yapıyorum. Bu şekilde diğer boşluklarımı da devam dolduracağım.
İpimi kestim. Modelim bu şekilde oldu. Buraya ilk başa 5 tane sık iğne yaptığım için buraya 3 tane sığdı. Normalde buraya da 4 tane, buraya da 4 tane sık iğne olacak. Yanına diğer renklerle de yapacağım. Son bölümde görüşelim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Diğer iki rengi de yaptım. Üzeri sık iğne olduğu için ütüsü bozulmayacak modellerden biri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.